Merhaba sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşk açılımı yapıyor olacağım. Biliyorsunuz dileyenler yükselen Ay ya da Venüs burcuna kontrol edebilirler. Hemen kartlarımızı dağıtarak başlayalım arkadaşlar. Biliyorsunuz oyalanmayı çok sevmiyorum. Koç burcu aşk. Koç burcu aşk. Evet arkadaşlar, şimdi karşınızdaki kişinin ilk kartına baktığımız zaman büyük arkana ermiş, yani münzevi kartıyla başlıyoruz. Şimdi karşınızdaki kişide büyük derin bir sessizlik enerjisi gözüküyor arkadaşlar. Yani şu anda aranızdaki dinamikle ilgili, aranızda kimilerinizin evet gerçek manasında yaşanan bir ilişki olabilir. Bu ilişkiyle ilgili e, ya da işte biz neyiz, e, ne yapmalıyım, neler hissediyorum gerçekte, nasıl bir çıkış yolu bulabilirim, nasıl bir çözüm bulabilirim gibi böyle bir kendi iç dünyasında, kendi içsel ışığı doğrultusunda doğru yolu bulmaya çalışan, bu süre zarfında sessiz ve iletişimsiz olan, sizinle bir şekilde belki irtibatı kesmiş ya da e, o örnek veriyorum üzerine anlaşamadığınız bir konu varsa o konu üzerinde konuşmayan, aşk üzerine konuşmayan böyle bir sessiz köşesine çekilmiş bir enerjisi var. Hala irtibatınız kimiler için tabii ki devam ediyor olabilir bu kişiyle. Örnek veriyorum, aynı iş yerinde çalışıyorsunuzdur, aynı okula gidiyorsunuzdur ama iş ikinize geldiği zaman özellikle de o konuda bir sessiz enerjisi var gibi gözüküyor karşınızdaki kişinin arkadaşlar. Ama çoğunuz için hiç böyle bir iletişim yok gibi gözüküyor. Evet ve şu anda aslında karşınızdaki kişi de acı çekiyor arkadaşlar. Bakın tamamen yeni birisi, aranızda bakışma dahi olmadıysa bu kişi şu anda hani e, yani daha böyle hani bakışmanın dereceleri vardır ya, daha onun çok çok başındaysanız bu kişi geçmişine dair çok küçük bir kısmı aşka dair acılar çekmiş olabilir ve şu anda size de karşı bir şeyler hissediyor ama bununla ilgili ne yapması gerektiğini bilemiyor olabilir. Ee, yani acaba tekrar aşka hazır mıyım gibilerinden küçük bir kısmı arkadaşlar. Ama büyük bir çoğunluk olarak yani yüzde doksan beş diyebilirim ben size.
Birlikte aranızdaki enerjiler yüzünden bir sessiz enerjide bu kişi ama aslında kendisi de acı çeken bir durumda gözüküyor arkadaşlar. Belki çıkış yolu bulamadığı için, bir çözüm yolu bulamadığı için e, şu anda haberiniz yoktur, size açılmak istiyordur, size zannediyorsunuzdur ki bir şey hissetmiyor. Böyle bir sessiz ama sessizlik içinde hem doğru yolu bulmaya çalışıp hem de kendi iç dünyasında acı çeken bir hali var karşınızdaki kişi de arkadaşlar. İkinci kartına baktığımız zaman değnek üçlüsü kartı. Sizden gelecek olan bir haberi, bir mesajın e, beklentisi içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Yani ilk adımın sizden gelmesini bekliyor olabilir. Bu ilişkiye başlamak, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmakla ilgili olabileceği gibi özellikle zaten halihazırda çiftseniz o hani üzerinde uzlaşmakta zorlandığınız o spesifik konuya e, bir çözüm ben şöyle buldum, e, tamam gel şöyle yapalım gibi, yani sizden böyle bir ilk adımı, sizden gelecek olan bir mesajı bekleyen bir enerjisi olabilir. Olabildiğince umudunu kaybetmemeye çalışıyor ve bu süre zarfında da sizden gelecek olan mesajı beklerken de kendisi de bir takım soruları cevaplamaya çalışıyor ve acısını da kendi içinde çekiyor gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Evet bakın. Yıldız bana o gideceğim rotayı, yani sanki kaf- gökyüzüne kaf- e, ileriye dikmiş o geminin gelmesi derim ya ben hep değnek üçlüsünde. İşte burada o yıldızı takip etmeye çalışıyor arkadaşlar. Yani bana bir ışık, bir sinyal, hani ben de seni istiyorum, ben de seninleyim, gel iyileşelim, gel başlayalım şeklinde sizden bir umut ışığı, umut yıldızı bekleyen bir enerjisi var. E, bu arzusuna kavuşabileceğine dair gösterecek olan arkadaşlar. Üçüncü kartımızda tılsım üçlüsü kartı var. Buna da bir kart seçelim. Evet bakın. Şimdi bu kişi sizinle ortak bir enerji içerisinde olmak istiyor arkadaşlar. Yani e, bakın hayatı paylaşmak, dert ortağı olmak, e, güzel anlar yaşamak, paylaşımlar içerisinde bulunmak ve bu tılsım üçlüsü e, tabii ki bir metafor kullanıyorum arkadaşlar, ortaklığına ulaşabilmek ve sizinle kavuşabilme enerjisini yaşamak istiyor. Bu dönem özellikle evet yine tekrar tekrar diyorum, senaryolar değişir biliyorsunuz. Asıl olan enerjilerdir arkadaşlar. Evet, ilişkiniz devam ediyor olabilir kimilerine göre ama ortaklıkta bir bozulma olmuştur. Yani örnek veriyorum, bana daha çok destek olmanı isterim e, diyor olabilir içten içe ama belki de size anlatamadığı da bir derdi olabilir. Ama bu kişinin hayatında olmanıza, bir şekilde sizinle paylaşımlar içinde bulunmaya, bir şekilde ortak bir ilişkiyi paylaşmaya ve dolayısıyla da bunu yaşayabilmek için de bir kavuşma enerjisinin olmasına ihtiyacı var gibi gözüküyor. Bu kavuşmayı özlemle, hasretle bekleyen bir durum var sevgili Koç burçları.
Sıradaki kartımız Büyük Arkana Kader Çarkı. Şimdi bu dönem özellikle biraz olayın gidişatını kaderin ellerine bırakmış olabilir. Çünkü kendisi zaten dediğim gibi kafasını toparlamaya çalışıyor. Sizden gelecek olan bir sinyali bekliyor. Dolayısıyla da hani kader umarım bizden yana döner, şans benden yana döner. Bu ilişkiyle ilgili sıkışıp kaldığı noktadan bir şekilde kader çarkı alıp bu ilişkiyi ilerletir gibi bir isteği var karşınızdaki kişinin ama biraz kadere kaldığını düşünüyor olabilir, şansa kaldığını düşünüyor olabilir ilişkinin arkadaşlar. Bakın sonuç kartlarından önceki ilk kartınız Büyük Arkana Münzevi dokuz. Buradaki son kartınız yine Küçük Arkana bu sefer dokuz. Ve burada hemen ondan önce on var. dokuza on ardışık sayılara biliyorsunuz ben sayıların gidişatına da tarotta önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu iki dokuz enerjisinden aslında bu on enerjisine doğru geçebilmeyi isteyen ve umut eden bir hali var karşınızdaki kişide arkadaşlar. Ve kaderin, hayatın, ileriki günlerin neler getireceğini merak ediyor. E, takılı kaldığınız sorunlar, başlayamamak, e, kavgalar, anlaşmazlıklar, bunlarla ilgili kafasında bir takım meseleler var. Bunlarla ilgili çözülecek mi, çözülmeyecek mi, ne olacak? E, sizi aynı şekilde merak ediyor. Dolayısıyla bunların gidişatının ne olacağına dair de bir merak var. İleride nasıl günler getirecek, kader, şans vesaire şeklinde. Ama aynı zamanda dediğim gibi biraz böyle bir kadere bırakmış, sizden gelecek olan merakının giderileceği bir e, tavır bekliyor karşınızdaki kişi arkadaşlar. Ve dediğim gibi şu anda dokuzla bitiriyoruz bu kısmı. Değnek dokuzlusu enerjisiyle şu anda e, etrafına duvarlar örmüş. Yani etrafına duvarlar örmekten kasıt, daha doğrusu burada şu açı, bu açılımda şu manaya geliyor arkadaşlar. Düşünme kısmına e, yani kafasını toparlayabilmek, bakın burada da bir acı var farkındaysanız. Kafasında bir bandaj var ve dokuza dokuz. Karşınızdaki kişi şu anda belki de işte sağlıklı düşünebilmek adına, belki biraz kafasını toparlayabilmek adına ve sizden de dolayısıyla gelecek şeyleri beklerken biraz mesafeli, hareket etmeyen, eylemsiz, belki de hatta size bir set çekmiş gibi bir görüntü de veriyor olabilir arkadaşlar. Gerçekten de şu anda hani böyle bir tavrı olabilir baktığımız zaman. Evet, sanki kendi duygularına karşı bir direnç sergilemeye çalışıyor. Sizden bir mesaj gelene kadar, kaderden olumlu bir sinyal gelene kadar, hani kendini kaptırma, saçmalama, Koç burcu bak sana gelmiyor gibi böyle bir aşktan kaçmaya çalışan, sanki aşka kendisini kapatmaya çalışan, savunmaya almaya çalışan ya da ondan bir şekilde uzak duran bir hali var, bir görüntüsü var arkadaşlar. Ve bakın yine dokuza dokuz ve iki tane kalp. İkisinde de gördüğünüz üzere.
Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerde olabilecekler için üç tane kart seçiyorum. Bir siz, bir karşınızdaki kişi, bir de genel sonuç kartı. Siz ve karşınızdaki kişi için seçtiğim arasında bir zaman sıralaması ya da bir neden sonuç ilişkisi yok. Biri diğerinden daha önce meydana gelebilir ve bunlar tabii ki eyleme dökülme ihtimali olmakla birlikte daha çok istekler, enerjiler ve psikolojiler üzerinden ilerler. Son ve üçüncü kartımız ise artık birebir ortada yaşanan, eyleme dökülmüş, her iki tarafı da etkileyen yaşanan gerçekliktir. Bu arada deste seçmeli açılımlarla ilgilenirseniz arkadaşlar, e, Ruh Eşim Tarot adlı bir kanalım var. Aşağıda linkini veriyor olacağım. Yeni gelen arkadaşlar için yapıyorum duyuruyu. E, başlıkta da zaten atacağım yine. Oraya da ilgilenen olan ilgilenenleri beklerim. Şimdi sizin tarafınıza baktığımız zaman Büyük Arkana denge kartı var. Bakın arkadaşlar, özellikle ilişkiyle ilgili önümüzdeki günlerde siz de bir iyileşme sürecinden kendinizi geçirmeye çalışabilirsiniz. Kafanızı toparlama, sağlıklı karar vermeye çalışma, olabildiğince aklı başında hareket eden, etmeye çalışan, dengeli olaya yaklaşmaya çalışan ve sabır. Yani biraz daha zamanı bırakayım, biraz daha sabredeyim, bakalım işte bir şey yapar inşallah, olumlu bir şey yapar inşallah gibi böyle bir sabırlı bir bekleyiş enerjisine, benim enerjisini benimsemeyi tercih edebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman Büyük Arkana Asılan Adam kartı var. Ee, sonuç kartlarım açık olduğu sürece yardımcı kart seçmeyeceğim arkadaşlar. Duygular ve düşüncelerde çekiyorum. Ee, sonuç kartında karşınızdaki kişide asılan adam var. Asılan adam yani önümüzdeki günlerde, bakın zaten burada münzevi ile bir düşünme pozisyonundaydı. Önümüzdeki günlerde karşınızdaki kişi bu düşünme enerjisini evet bir süre daha devam ettirecek. Fakat bunu yaparken belki de bu sefer sadece kendi bakış açısıyla değil, biraz daha kendisini sizin yerinize koyarak yaklaşmayı biraz daha tercih edebilir. Empati kurmayı tercih edebilir. Olayı bu zamana kadar değerlendirmediği bir şekilde farklı bakış açılarıyla değerlendirmek isteyebilir. Dolayısıyla bir süreyi aydınlanma yaşayana kadar arkadaşlar dediğim gibi sessiz, yine hareketsiz, eylemsiz geçirmek isteyebilir karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Sonuç kartımız ya bunlar sadece düşüncede kalabilir, eylem tamamen farklı olabilir arkadaşlar yaşanan gerçeklik. Çoğunluk olarak da önce böyle bir süreçten geçilebilir ve daha sonra yine eylem her halükarda yaşanan üçüncü kart olabilir. Ve dolayısıyla üçüncü kartınıza da baktığımız zaman ortada ilişkinin yaşayacağı gerçeklik nedir eyleme dökülen dediğimde Değnek Şövalyesi kartıyla önümüzdeki günlerde aşka dair aranızdaki dinamikle ilgili tutku dolu, arzu dolu, ateşli, heyecanlı, hiç beklenmedik bir anda belki de gerçekleşecek olan hızlı bir teklif, bir haberleşme, bir açılma durumu, bir eylem durumu söz konusu olabilir gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Tabii ki her zaman özgür iradeyi unutmuyorsunuz. Her iki tarafı da etkileyen. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.